Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte iPhone 12 serisini inceleyeceğiz. Apple'ın resmi sitesinden bunu yapacağız. Apple en görkemli lansmanlarından birini yaptı ve iPhone 12 serisini tanıttı. Şimdi ana sayfaya baktığımızda arkadaşlar akıllı telefonlardaki en hızlı çip olan A14 Bionic tanıtıldı. Buradaki kısa özete baktığımızda da Apple'ın normal serisi ve Pro serisinde de artık OLED ekran kullanılıyor. Aynı zamanda Ceramic Shield ismi verilen seramik kaplamalı bir cam kullanılıyor. Ve tüm kameralarda gece modu yer alıyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz gelin şöyle bir inceleyelim. %11 daha ince ve yine selefine kıyasla %15 daha küçük, %16 daha hafif bir cihaz var arkadaşlar. iPhone 11'lerin üzerine oldukça cihazın boyutlarında güzel bir geliştirme olmuş bunlar. Ve aynı zamanda iPhone 12 mini tanıtıldı. Gördüğünüz üzere 5.4 inç ve bu 4.7 inçlik iPhone SE'den daha küçük bir cihaz arkadaşlar. Dış kasa olarak. Ve gördüğünüz gibi iPhone 12'de 6.1 inçlik bir ekranla geliyor. İşte iPhone 12 mini bu kadar küçük olabiliyor arkadaşlar. iPhone SE zaten küçük bir cihazdı. 2020 versiyon. Ve artık kasa boyutları olarak bu daha küçük. Tabii arkadaşlar burada şu çok önemli. İki cihaz arasında 100 dolar fark var. Ancak Türkiye'ye yansımasının ben 1000 bile değil 1500 liraları bulabileceğini düşündüğüm için tabii ki bu konuda yanılıyor da olabilirim. Ancak Apple'ın fiyatları güncelledikten sonra 100 dolarlık fark için Türkiye'de ne kadar fark isteyeceğini göreceğiz. Tabii ki bu fark büyük çoğunlukla Apple'dan kaynaklanmıyor. Sonuçta 100 dolarlık fiyat artışını kurla çarparken veya vergi oranlarını eklerken bir 15 kat fazla büyütebiliyorsunuz. Yani 100 dolara 100 lira karşılık değil, maalesef 1000-1500 liralık gibi farklar ödenebilir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ceramic shield tanıtılıyor ve düşmelere karşı 4 kat daha iyi performans. Aynı zamanda çizilmelere karşı da daha dayanıklı olduğunu söyleyebiliriz. iPhone 12 serisinde alüminyum kenarlar var arkadaşlar. Ve bu oldukça kaliteli 7000 serisi alüminyumlar havacılık ve uzay endüstrisinde kullanılıyor. Suya ve sıçramalara karşı tasarım daha da dayanıklaştı arkadaşlar. Artık 6 metreye kadar.
Ben iPhone 12'yi spesifik kılan ve diğer eski iPhone 11 cihazlardan da ayırt edecek en iyi renginde bu mavi renk olduğunu düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar arka kamera tasarımı hemen hemen aynı. Boyutlar birbirlerine yakın. Kırmızı iPhone 11'de de vardı. iPhone 12'de birbirine çok benzeyecektir. Çünkü kılıfla kullandığınızda dış çerçevedeki bu hatların değişimi pek belli olmayacaktır. Bu sebeple iPhone 12'nin kendini belli eden rengi bu yıl mavidir arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere farklı bir yeşil tonu var. iPhone 11'in geçen yılki yeşil tonuna kıyasla oldukça farklı. Yine bir Product Red var. Ve arka taraf mat cam değil, daha parlak cam. Aslında cihaz oldukça güzel görünecektir. Beyaz var. Ve yine siyah var. Benim favori rengim dediğim gibi bu yıl mavi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere saniyede 11 trilyon işlem. A14 Bionic çip. En hızlı çip olduğu tanıtılmış. Ve gerçekten Apple arkadaşlar işlemci konusunda sınırları çok zorluyor. Buraya baktığımızda profesyonel film kameralarının bile yapamadığı Dolby Vision çekimleri yapabiliyor. Ve bunu saniyede 30 kare yapıyor arkadaşlar. Aynı zamanda çok verimli bir işlemci olduğu için de pil ömrüne katkıları çok. Ve iPhone 12 Pro'daki ile aynı bir çip. Bu iPhone 12 mini'den tutun 12 Pro Max'e kadar arkadaşlar 4 iPhone'da da en iyi çipini kullanıyor Apple. Gördüğünüz üzere Super Retina XDR ekran, OLED ve mavi renk çok güzel. Bu ekrana baktığımızda arkadaşlar kontrast oranı çok yükseltildi. 2 milyona 1 oranı ve ekran parlaklığı da 1200 nit oldu. Ve renk doğruluğu konusunda arkadaşlar sanırım en iyi iPhone ekranı. Zaten burada da bariz bir şekilde belirtmişler. Yani bugüne kadarki iPhone'larda en iyi OLED'leri kullanacağız gibi gözüküyor. Ve çift kamera sisteminde karanlık tarafı hoş geldiniz diyor. Burada gece modunu vurguluyorlar arkadaşlar. Şimdi iki kamerası var. Geniş ve ultra geniş kamera. Artık bunlar gece modunda video kaydı ve gece modunda timelapse de yapabiliyor. Zaten Apple'ın tanıtım videosunda veya lansman videosundaki gece modu video çekimlerine baktığınızda arkadaşlar o karanlık ortamda renkler inanılmaz canlı ve çok güzel çıkmış. Tıpkı profesyonel bir kamerayla çekilmiş gibi. Ben kameralarına bayıldım. Sadece bu kamera için bile iPhone'un 11 modelinden 12 serisine geçiş yapılabileceğine inanıyorum arkadaşlar. Açıkçası benim şahsi tercihim de bu yönde olacak ve iPhone 12 satışa çıkıldığı an size de kutu açılışı yapacağız arkadaşlar. Bakın burada bazı örnek fotoğraflar var. Zaten hepsi de çok kaliteli.
Burada yeni bir teknoloji var arkadaşlar. Akıllı HDR 3. Bunlar renklerle birazcık daha iPhone'un 11 serisine göre yeteneklerini arttırıyor arkadaşlar. Bakın, ortamları da algılamak için yapay öğrenme teknolojisinden yararlanıyor ve gerektiğinde netlik, rengi ve beyaz dengesini ayarlıyor. Bakın arkadaşlar, oldukça kaliteli resimler. Ben neredeyse profesyonel alanda bile belli başlı profesyonel insanların da kompakt bir cihaz gereksinimi duyduğunda iPhone'un 12 serisini aktif bir şekilde kullanabileceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten iyi ışıkta, güneş ışığında neredeyse profesyonel kameraları bile aratmıyor. Portre modu ve diğer stüdyo ışık efektleri vesaire burada değinilmiş. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, gece modunda hızlı çekim oldu. Yine burada bir kez daha vurgulanıyor. Artık bir film stüdyonuz var. Dolby Vision formatında 4K HDR videolar çekebiliyorsunuz. Aynı zamanda bunları iMovie'de düzenleyebiliyorsunuz. Ve AirPlay ile de kablosuz olarak televizyonunuza yansıtabilirsiniz arkadaşlar. Muhteşem renklerin ve ayrıntıların keyfini büyük ekranda sürebiliyorsunuz. Burada gerçekten videoda da fotoğraflarda da özellikle vurguladıkları şey renkler, renk geçişleri arasında kırılmaların olmaması ve fotoğraflardaki çok ince ayrıntıları, örneğin kuru bir topraktaki çatlamış toprak yapısını bile iyi yakalaması gibi böyle vurgular da yapıldı. iPhone kameralarıyla gerçekten sinematik deneyimler yaşayacağız gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi selfie'ye de gece modu geldi. Artık karanlık ışıkta, gece de kolay selfie ve kaliteli gözüken fotoğraflar çekebilirsiniz. Bir diğer yenilik de arkadaşlar MagSafe. MagSafe gördüğünüz üzere burada bir aksesuar da var. Mesela burada Apple Card taşınmış. Onun haricinde kılıfla da kullanılabiliyor. Ve en güzeli de şarj olayı. Daha hızlı kablosuz şarj için mıknatıslar her seferinde mükemmel bir şekilde hizalanıyor. Bu hizalama olayı da gerçekten önemli.
Verimli de olacaktır. Burada bazı kılıf, bu cüzdan ve diğer ürünlerin de kombinasyonlarını göstermişler. Açıkçası renk kombinasyonları benim şahsi tercihim olarak çok hoş değil ancak MagSafe kılıflar şu şekilde kendini belli ediyor arkadaşlar. Şeffaf kılıflar ve burada MagSafe bölgesinin de beyaz renkli bir izi var. Burada bazı seçimleri göstermişler. Evet arkadaşlar, iPhone 12'nin de 2 gigabit hıza kadar LTE hızları sunduğu ve 32 adete kadar da LTE bandıyla diğer tüm akıllı telefonlardan daha fazla sayıda LTE bandına sahip olduğunu anlatmışlar. iOS 14 ile gelecek tabii ki. Artık karbon ayak izini azaltma amaçlı da arkadaşlar kutularda kulaklıklar ve şarj cihazları çıkmıyor. Apple dünyadaki kulaklık ve bu şarj cihazlarının sayılarını da söyledi ve 3. parti ürünlerinde kullanılabileceğini söyledi. Firmanın hedefleri doğrultusunda artık yeni iPhone kutuları gördüğünüz üzere arkadaşlar çok ince olacak. Ve USB-C Lightning şarj kablosunu koyuyorlar. Arkadaşlar aslında burada ben iPhone serilerinde USB-C'nin gelmesini beklerdim iPhone 12'de. Çünkü biliyorsunuz şu an size bu videoyu çektim. Daha doğrusu ekranı gösterdiğim cihaz iPad Pro. Burada USB-C girişi var. MacBook'lar USB-C kullanılıyor. Ancak iPhone'larda Lightning olunca bir kablo karmaşası yaşanıyor ve USB-C Lightning kablosu gerekiyor. İçinden en azından bu kablo çıkacakmış. Ve bu şekilde arkadaşlar buradaki tanıtım bitiyor. Evet arkadaşlar, iPhone 12 videomuz burada bitti. Şimdi de iPhone 12 Pro'ları inceleyelim birazdan ve 3. videoda da teknik özellikleri karşılaştırdığımız iPhone 12 serisiyle 11 serisini ve 12 Pro serisiyle 11 Pro serisini karşılaştırdığımız diğer videolarımızda YouTube kanalımıza yüklenecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.